Gerçekte bak şimdi izle. Merhabalar sevgili YouTube dostlarım. Bugün chatle birlikte İnternet Cafe Simülatör'ün herhangi bir bölümüyle karşınızdayım. Çünkü bunun artık bölümlerini sayamıyorum. Evet, kayıt yükleniyorum ve başlıyorum. Ay. Melahat. Dün gece bizi sahura kaldırmadın. Biliyorsun değil mi? Çocuk yapmak isterdim senden ama yani Ramazan Ramazan. Aslında bak sen de bir Ramazan çocuk yapsak, ondan sonra çocuğun ismini Ramazan koysak. Ha, yani Ramazan ayına özel. İster misin? Kız istemiyor abi. Yok. Oğlum günaydın. Baban dükkana gidiyor. Evet şu an açız herhalde büyük ihtimalle. Karnımız aç. Olması gibi. Alt tuşu muydu ya? Ha. Ne yapıyorsun lan dingil Mehmet? Bu adamın ismi Mehmet'ti. Ama artık Ahmet. Çünkü yayınımızda Mehmet abi var. O yüzden öyle şeyler söylenmez. Adım ismi artık Ahmet olacak. Abi sosisli arabası bin üç yüz kırk dolar diyor. Şimdi sosisli arabasını ileride alırız. O çok önemli değil. Ee, pisuar falan almak istemiyorum. Zaten bir ayna satın alalım. Sanki ayna da bizi gösteriyor amına koyayım. Bir saniye. Ayna, aynada kendi... No, no o ne lan? Ya abi şaka mısın ya? Ya daha yeni yeni geldim. Yeni yeni. Oğlum ben çalışamayacak mıyım? Polis sen ne istiyorsun benden ya? Köpek ısır oğlum. Isır oğlum. Aa. <laughs> Abi şey. Bak şimdi polise ne yapacağım? Deli polise de, şey yapacağım. Deli taklidi yapacağım. Polis. Aa. Aa. <laughs> Yardım edin, help me. Gözlerimde help me, help me yazıyor. Aha yakalandım. Yayına yayına çıkacağım. Canlı yayına. Koşalım. Spor. Pis, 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 pis. Polis beni kovalıyor. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Evime kaçacağım. Gelemez polis evime artık. Heh, polis şimdi gidecek. Polis ay polis orada.
Çık önümden! Gerizekalı! Ne önüme geçiyorsun?
Gizli gizli. Anasını seni var öldüreceğim ben. Elimde silah olsa önce senin kafanı sıkacağım bu arada. Bir de benden yirmi beş bin lira istiyor utanmaz. Köpek herif. Polisler senin yüzünden benim peşimde lan. Senin yüzünden benim peşimde. Bana öyle bakma. Bana öyle bakma. Yumruğu yersin ağzına.
Neyse benim gizli gizli dükkanıma gitmem lazım. bir iki üç. Aferin. Pes etmeme challenge. Pes ettin. Kaybettin. Ne? Ha gel. Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum bize hareket çekin. Şşş, hayırdır oğlum? Sen benim dövüşmeye başladığımı bilmiyorsun herhalde. Ben bayağı dövüş tekniği öğrendim ha. Bak şimdi sen öyle yaparken bize biz de kaçıyoruz lan. Gel. Ayağını ayağını vur. Al. Şimdi sen öyle yumruğu atarken bak şimdi izle senin ağzını nasıl vuruyorum. Şu as. Dayağı yemem. Dayağı yemem. Hayır. Rezil olmak istemiyorum. Zo amına zo. Bunu zaten bilen vardır. <laughs> Abi bak şimdi adamın adamın yaptığı dansı size gerçekte bak şimdi izle. Gel ablam gel gel. Gel anasını satayım dükkan beleş gel gel. Adamla aynı dans yapıyorum aynı. Horon. Oyun kabine da bir tane daha alabiliyorum. Kabinleri de hemen yükseltelim. Tam tertemiz abi şu anda. iki bin lira daha oldu mu serisinden bu dört tane kabinimizi geliştireceğiz. Şöyle. Tam tertemiz abi. Şu anda dört tane kabinimiz var temizinden ve gerçekten de iyi para. Çok iyi para kazanıyoruz. Yani şu anda beş yüz altmış bir dolarımız var. Bir, yani birazdan sağlam bir paramız olacak. Oo hanımlar. Artık eşim olmadığına göre özel dans. Gel. Alemdeyiz. Baya, bu ne? Sen dans etme amına koyayım. Bu ne ya? Bir dakika. Nachos. Altıncı numarayı istiyorum.
Senin tadını istiyorum.
Bir tane canım cips çekti. Ben bunu yiyemiyorum. Aa çocuğum yer mi lan acaba orada? Dur bakayım benim çocuk yiyor mu? Oğlum bak sana ne aldım. Güzel mi? Evet. Arkadaşlar bundan sonra yemeğe para vermeyeceğiz galiba. Çünkü oradaki aldığım yemeğe ben ücret ödemedim. Şimdi yüz yetmiş beş şuradan şunu alalım. yüz kırk yediye de şunu alalım. Bunlar geliştikçe çok iyi para kazanıyoruz. Ee, geriye kaç tane kaldı zaten? bir, iki, üç tane yani bin beş yüz, üç bin, toplam dört bin lira lazım burası için.
Yani dört bin lira biriktirdiğimizde orayı komple bitirmiş oluyoruz. Bir de biz tuvaletimizi yapmıştık ya, tuvalet. Bakalım tuvalette neler değişmiş. Abi adam buraya sıçmış ya. Şaka mı bu? Şaka gibi adam buraya sıçmış ya. Başka sıçacak yer mi yok dayı? Bu nereye koyacağız biz bunu amına koy- ne şuraya koyacağız? Oğlum bunu nereye koyacağım ben? Ne oluyor lan, beni buraya kapa... Çektim. Gel buraya. Gel buraya gel. Sen niye şifonu şey yapmıyorsun? Bak bir de bakmıyorsun. Tamam sen çık dışarı. Şurada şu anda müşteriler var. Oğlum sen annem baban sen tuvalete yaptıktan sonra tuvaletini yapmayı, sifon çekmeyi öğretmedi mi? Bak hem suçlu hem güçlü. Bak ben şimdi seni burada nasıl bay- bayıltıyorum. Polis amca bana saldırıyor. Polis! Onun Ananı avradını ya. Ananı avradını ya. Abi nasıl iki kişiye saldırdım ya. Bu ne lan böyle geliyor? Orta kapı.
Orta kapı.
Lan. Bak ikisine birden vuruyorum ha. Oğlum bu öndeki çocuğu ciddiye alam lan. Gel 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 gel. Siz bana saldırıyorsunuz ha. Siz bana saldırıyorsunuz. Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel hele gel.
Gel hele gel gel.
Gel gel yaklaş. Gel yaklaş gel. Abi iki tane aldık, Allah kahretsin. Neyse tamam, bir tane sende kalsın, bize gerek yok. Seni de diğer sopayla döveceğim. Birinizi bir sopayla, diğerinizi diğer sopayla. Sopalar sende kalsın kardeş. Arkamda durma yeter. Bakalım müşterilerim. Bu ne oğlum, buraya dikmişiz bunu buraya. Evet bak bu villada işte ne atıyorum, sağlıyorum, sen buraları silmek istersen silebilirsin, tamam mı? Bunu böyle buraya koydum. Ee, yangın tüpü de senin ihtiyacını zaten görür, fazlasıyla görür. Ya şu şifona bir basın baba, basın ya. Nasıl sıçıyorsunuz dayı, kocaman boku yapıştırmışsınız buraya ya. Al bunu da böyle buraya koyuyorum kenara. Tamam mı? İhtiyacın olursa bunları kullan. İnşallah olmasın da ihtiyacımız. Şurada bana ne var ya? Dur bakayım. Bir çikolata yiyelim ya. Canım, çikolata, canım çikolata çekti.
Ee, beş dolarımız gitti bu arada. Bir alalım bakın burası kaç para tutuyor. Oo, hiçbir şey lan. Hala iki bin üç yüz elli altı dolarımız var bu arada. Evet bakalım. Bu ne lan? Bu ne? Güzel oldu ha. Şşş. Buraya niye konmuyor ya? Şöyle şuraya alalım da. Böyle güzel pictures'lar. Dilenciye para vereceğiz, vereceğiz. Onu da vereceğiz. Bir tane V R kolu, bir tane de V R kasası alacağız. Bir, bir bakalım V R koltuğu, V R, yani V R kasası. V R koluyla V R kasası ne işe yarıyor? Bunu almıştık. O yüzden bundan almamız gerekiyor. Bir de beş yıldızlı falan varmış şu an onu bilmiyorum ama. Ha bir de bu golden varmış. Bak mesela diğer diğerinde o beş yıldızlıdan tamamlayalım. Hani daha demin beş yıldızlı almamıştık biliyorsunuz. Hani bir tanesi çok kaliteli, bir tanesi de orta kaliteli olacak. Hani biri beş, biri dört buçuk. Ananı. Bu kasa oradan inşallah çalınmaz. Yanlışlıkla kasayı açtım. Kasayı açtım, inşallah çalınmaz. Çalınıyor mu? Çalınıyor mu öyle bir şey olunca? Aha çalınıyor. Aha vallahi çalınıyor. Bizim adam onu vurdu. Uf, kasamız burada. Gene beş yıldız onu almadım mı? Oğlum ben manyak mıyım ya acaba? Hop. Nasıl ben beş yıldız onu almadım ya? Bu abla kim lan? Bir dakika. Bak aklıma ne gel- Ananı, ananı. Ya beni ikiniz... Polis amca V R dışarıda kaldı. Çalınırsa bak çok pahalı. Vallahi çok pahalı. Abi delireceğim artık. Lan delireceğim delireceğim ya, yeter yeter, dur bir şeyler yiyeyim. Su içene yılan bile dokunmaz. Ama sen yemek yiyorsun diyorsun ha. Tam su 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 içeyim o zaman. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Polis buraya gelemez büyük ihtimalle. Os, polis bizim üst, üst katımızı öğrendi. Polis bizim üst katımızı öğrenmiş bulunmakta.
Ama biz ekibimiz olarak elemanlarımıza
Olamaz. Öyle bizim bizim öyle bir talimat vermedik adamlarımıza.
böyle çalışma. Bir dakika, ne oluyor lan? Tamam. Tamamdır. Polis de bizim paralı olduğumuzu öğrendi. Bak şimdi. Uf, dokuz bin lira daha geldi. Arkadaşlar şimdi size bir şey söylüyorum. Güzel bir şey söylüyorum burada. yirmi bin liramız var. yirmi beş bin lira oldu. Bak yirmi beş bin lira oluyor. Diğer bölüme mi bırakalım sizce yoksa bu bölümde mi dilenciyle karşılaşalım? Bu, bu bölümde. Tamam, dilenciyle o zaman bu bölümde. My Cafe'ye girdiğimizde hala iki nokta üç, Allah kahretsin diyoruz buraya. Evet, o zaman son görevimiz olan, yani son görevimiz derken daha dilencide bir sürü görev gelir ama şuradan paramızı alalım ve yirmi beş bin liramız oldu ve dilenciye gidip yirmi beş bin T L'yi verelim, bakalım ne diyecek. Hocam cihazın tasarımına yirmi beş bin dolar. Evet, verdik. E E bir şey söyleyeceğim. Bayağı bizden yirmi beş bin dolar, bak yirmi beş bin dolar aldı, konuşamadım. Bu sosisten de hiç para gelmiyor bize ha. Neyse abi o zaman. Çanta almadık gerçekten ya. Oradaki en yüksek çanta o muydu? Bayağı dolu lan. P U B G beşinci seviye çanta. Bu arada P U B G lan, P U B G giresim geldi ha. Bir an. Evet, dilenci hala henüz yok. O zaman bir dakika, biz ne yapalım biliyor musun? Şuradan paramızı alalım. Ee, şurada da videoyu ufaktan sonlandırayım. Şu kapıyı da kapatalım da. Evet arkadaşlar, şu anda on altı bin dokuz yüz kırk yedi dolarımız var. Ee, bu parayla zaten bir sonraki şu anda hatta on yedi bin oldu. on yedi bin yüz seksen yedi oldu. Baya, e, baya bir şeyimiz var, böyle paramız var. Ee, sanırım dolandırıldık bu arada. Adam bizim yani yirmi beş bin dolarımızı aldı. Dilenci ve şu an hala ortalarda yok. Belki bir sonraki bölümde gelir kendisi. Umarım ki gelir. Çünkü yani yirmi beş bin dolar o kadar emek vererek biriktirdik ve hani dolandırılmak istemiyorum. Ee, beni desteklemek istiyorsanız da kanala abone olabilir ve videoyu beğenip bana yorumlarınızı atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.